Şeyh Muhiyiddin Arabi Fütuhat-ı Mekkiye bölüm 366'da Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adımlarını izleyecek. O ne yapıyorsa aynısını yapacak. Kendisine görünmeden ona yardımcı olan bir melek olacak. Cübbeli ne diyor? Görünecek diyor. Peygamberimiz ne diyor? Görünmeyecek diyor. Biz Cübbeli'ye değil Peygamberimize inanırız. Bitkini canlandıracak ve zayıfa yardımcı olacak. Bitkin insanlar bitkinliği deccaliyet meydana getirecek. Büyü yapacaklar insanlara. Bitkini canlandıracak ve zayıfa yardımcı olacak. Fakirlere yardımcı olacak. Onların zengin olmasına vesile olacak inşallah. Hazreti Cebrail aleyhisselam ve Hazreti Mikail aleyhisselam 46 bin melek İmam Mehdi aleyhisselamın yardımcıları ve yoldaşları arasında olacaktır. Yine Peygamberimizden hadis bu. Bak Hazreti Cebrail aleyhisselam ve Hazreti Mikail aleyhisselam ve 46 bin melek İmam Mehdi aleyhisselamın yardımcıları ve yoldaşları arasında olacak. Bu görülecek mi bu melekler?
Hayır.
Görünmeyecekler. Evet. Hazreti Allah 3000 meleği bak ayrıca Hazreti Allah 3000 meleği ona Hazreti Mehdi'ye yardımcı olarak gönderecektir. Naim bin Hammad'dan, Peygamberimizden hadis ayrıca. Allah onu Hazreti Mehdi'yi 3000 melekle destekleyecektir. El kavlül muhtasar fi alametil Mehdi'l muntazar. Mehdi'nin 3000 melekten oluşan bir ordusu var. Ve ona sürekli yardım ediyorlar fakat görünmüyorlar.
İnşallah.
Cübbeli ısrarla görüneceğini söylüyor. Peygamberimiz de görünmeyeceğini söylüyor.
Ayette şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah hocam. Şeytanın Allah'a sığınırım ve derler ki ona bir melek indirilmeli değil miydi? Eğer bir melek indirilseydi elbette iş bitirilmiş olurdu da kendilerine göz açtırılmazdı sonra.
İşte diyor ki Cübbeli, madem Mehdi gelmiş diyor, onun üstüne bir melek insin, görelim diyor. Cenab-ı Allah da bak ayette Cübbeli'ye cevap veriyor. Söyle ayeti.
Eğer bir melek indirilseydi elbette iş bitirilmiş olurdu da sonra kendilerine göz açtırılmazdı.
Mahvederdim diyor Allah öyle bir şey olsaydı. Demek ki melek görünmeden iniyor.
Evet.
Melekler aleminde, cin aleminde görünür tarzda oluyor.
İnşallah.
İnşallah.